Selamlar herkese. Bugün iki bin on yediden beri trend olan ama e, birçok böyle kişinin bilmediği kutu aboneliğinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle kutu aboneliği nedir? Ne için yapılır? Faydası nelerdir? Biraz bunlara değinelim. Arkadaşlar, kutu aboneliği baktığımızda bir ürün ya da hizmeti belirli günlerde sürprizlerle sunarak kullanıcıları mutlu ve memnun müşteri haline getirmeye ve iade oranını da düşürmeye odaklanan aslında bir ticaret modeli. Mesela benim hatırladığım ve daha önce kullandığım havhav nokta com vardı. Ee, köpeğiniz için işte bir kutu abone, abone oluyordunuz. Ee, her ayın on beşinde köpeğiniz için işte oyuncak, mama vesaire böyle çeşitli şeyler geliyordu. Ee, ürünler geliyordu. Ve bu ürünler e, ne geleceğini bilmiyorsunuz. O yüzden size de köpeğinize de sürpriz oluyor. Aynı zamanda makyaj malzemesi tarafında da bunları yapan e, firmalar gördüm, girişimler gördüm. Ya bence harika. Çünkü e, günün sonunda kullanıcıyı da mutlu ediyor. Yani ne geleceğini bilmiyorsanız zaten en güzel tarafı da o. E, sürpriz böyle bir şey çıkıyor. Yani şeyi bilirsiniz, e, e-ticaretten alışveriş yaptığınızda ne olduğunu içinde bilseniz bile o böyle bir hani ilk merhaba kısmında, ben oraya ilk merhaba diyorum. E, o kısımda böyle bir heyecan olur ya. E, çok sevdiğiniz bir şeyi satın aldığınızda mesela. İşte şimdi tam aynısını düşünün. İçinden ne çıkacağını bilmiyorsunuz ve aslında o size bir yerde de heyecan veriyor. Ee, ve güzel böyle sürpriz hediyeler gibi bir şeydi aslında. Kendinize e, ayın bir günü hediye almış gibi bir şey oluyorsunuz. Peki e-ticarette ben de kutu aboneliği yapmak istiyorum diyorsanız, birincisi aboneliklerin iptali konusunda şeffaf olun. Yani karşı tarafa iyi bilgi verin ki, çünkü sonuç olarak bu bir abonelik ve düşük ücretli abonelikler. Yani e, baktığınızda E, o an aboneliği iptal etmiş olabilir, daha sonra iptal etmeyecek, daha sonra tekrar abone olmayacak anlamına gelmez. Bu nedenle bu konuda şeffaf olursanız hem müşterilerin güvenini daha iyi kazanırsınız, daha kolay kazanırsınız. Hem de uzun süre gelen abonelikler sağlamış olursunuz. İkincisi, teslimat seçeneklerini e, esnek tutun. E, daha önce işte dedim ya havhav nokta com'la çalışmıştık diye. Yani e, o, o, o zaman için ayın on beşi vesaire diye işte yazıyordu. Ha, bazen olabiliyordu. Ayın on altısında, on yedisinde gelebiliyordu. Bu da kargo firmasıyla alakalı. Direkt o girişimle alakalı değil. Bu nedenle siz de belirli bir aralık belirterek verirseniz süreyi ve e, kargo ile anlaşmalarınızı da ona göre yapar, ona göre kargolarınızı gönderirseniz ekstra olarak yine müşteri memnuniyetini sağlayacaksınız anlamına gelir. Paketleri çeşitlendirin arkadaşlar. Üçüncü noktamız da bu. E, müşterilere her zaman seçenek sunmak lazım. Siz de bu noktada tek bir paket ya da tek bir, yani ekstra iş yükü olmasın, ekstra bir operasyon olmasın diye düşünüp böyle az paketlerle ya da tek bir paketle gitmeyin. Mutlaka paketleri çeşitlendirin. En önemli konularımızdan, en önemli noktalarımızdan biri de sadakat programı oluşturun. Yani bir oyunlaştırılmış sisteminiz olsun. Aynı zamanda bu sadakat programını da bunun içerisine ekleyin. Böylece aboneleriniz gittikçe artacaktır. Sadakat programının ne olduğunu merak ediyorsanız internetten küçük bir search yapın isterim. Çünkü biraz daha detayına, detayına girip daha fazla e, konuda bilgi almanızı istiyorum. O yüzden şu an anlatmayacağım.
Kutu aboneliğinin en keyifli noktalarından biri de arkadaşlar hediye etme seçeneği. Bunu da mutlaka e, ekleyin, hediye etme seçeneğini koyun. Çünkü mesela şöyle düşünün. E, işte kız arkadaşınıza ya da erkek arkadaşınıza, ablanıza, abinize, annenize, babanıza e, bu tarz kutu aboneliklerinden aslında hediye edebilirsiniz ve düzenli olarak onlara her ay bir hediye almış olursunuz. Bu da hem karşı tarafı, yani giden son tüketiciyi memnun eder, hem ona gönderen kişiyi memnun eder, hem de günün sonunda sizi memnun eder. Ee, yani bu kutu aboneliğini başlatan firmayı memnun eder. O yüzden bu seçeneği de mutlaka koyun. Siparişler konusunda da arkadaşlar mutlaka aboneli bilgi, aboneleri bilgilendirin. Yani o kargo süreci ne zaman çıktı, nerede, ne zaman gelecek vesaire bunları sürekli bilsinler. Bu bilgileri asla onlardan saklamayın, es geçmeyin. O sistemi iyi oluşturun yani. Bir aksaklık olmasın orada. Çünkü esnek bir plan, e, kargo planı sunacaksanız o her adımdan aslında haberdar etmeniz gerekir müşterilerinizi, yani abonelerinizi. Aynı zamanda işinizi geliştirmeniz gereken noktalardan biri ise farklı paketleme seçenekleri sunun. Yani tek bir paketleme seçeneği çok şey olmayabilir, iyi olmayabilir. Kullanıcılar onu tercih etmeyebilir. O yüzden farklı farklı sunarsanız, yani bunu şey gibi düşünün. Herkes kırmızıyı sevmeyebilir ama siz bütün renkleri sunarsanız illaki insanlar içinden birilerini seçecektir. Aynı şekilde fazla, yani birden fazla e, paketleme seçenekleri sunarsanız bu kullanıcının daha uzun vadede e, kalabileceğinin aslında e, en azından bir çalışması diyebiliriz buna. Mesela örnek veriyorum, on iki adet paketleme seçeneği sundunuz. Belki de kullanıcı her ay farklı paketleme seçeneği tercih edebilir. Çünkü o paketleri, yani böyle güzel paketler yaparsanız, güzel kutular yaparsanız yani bunları dekor olarak da kullanabilir. Böylece sizin aslında ekstra bir reklamınız da olabilir. Gibi gibi aslında düşündükçe gelişen bir nokta diyebiliriz buna. Aboneleri içeride tutmanın da bazı yollarını aramanız lazım arkadaşlar. Bunun e, bence en iyi yapılan yolu e, mesela e, makyaj malzemesi de verseniz o kutu aboneliğinde eğitici içerikler de verin. Yani e, abonenize her ay bir şey öğretin arkadaşlar o alanla alakalı. İşte örnek veriyorum, çok anlamam ama e, ruj diyelim. Bir ruj veriyorsunuz. Bu ruju neden kullanması gerektiğini, rujun tarihçesini vesaire. Yani onların genel kültürüne bir şeyler katacak. Onların e, o makyaj malzemelerini kullanırken onlara fayda sağlayacak ekstra bilgilerle de ve onları içeride tutmanızın aslında e, bir yolu diyebilirim. Bu hem karşı tarafa fayda sağlıyor hem size fayda sağlıyor. Yani çift taraflı e, fayda sağlayan bir yöntem. Evet, kutu aboneliğinden şimdilik bu kadar diyelim ama daha fazla böyle bahsetmemi istiyorsanız, merak ettiğiniz sorular, konular varsa yorumlarda mutlaka benimle paylaşın arkadaşlar. Sizin fikirleriniz benim için değerli ve bunlara göre ben de içerik planımı oluşturayım. Bunlara göre sorularınıza yanıt vereyim. Orada da zaten bilgi alışverişi yapıyor oluruz. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Abone olmayı tabii ki de es geçmiyoruz. Videoyu beğenmeyi ve değer katacağınızı düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşmayı da unutmuyoruz. Sevgiler, bir sonraki videoda görüşürüz.